Okey.
Güzel bir win zamanı. Hemen haritamıza bakıyoruz.
beş tane yıldız var.
beş yıldız almamız şart. Yine mi? Aa, yine az önceki harita. Ben yine C'ye mi gitsem? Salim yine C'ye gidelim.
Bakalım C'yi nereye verecek? Farklı yerlere veriyor ya.
Kanka. C yine aynı ya.
Live long and prosper.
Şu alana gitsem ben yine.
Computers are essential to the work we do. Enemy force sighted on the horizon.
We are the Borg. Existence as you know it is over.
C'nin savunması bende.
We will add your biological and technological distinctiveness to our own.
C, D ve G'yi bizim savunmamız lazım. Üçünü birden.
Sen uzaktan I'yı kontrol altına alman lazım uçaklarınla.
Resistance is futile.
I'ya biri gider ya.
Şu kalkanları korusak. Kim vurduysa yeminle. Bak yine az önceki gibi
Enemy cruiser detected.
şu kruvazörün kalkanını aldım.
Kruvazöre ben de vurdum. Fena vurdum hem de. Köşk attım yani.
Ya bizim muhbir ne yapıyor acaba?
Bir köşk daha attım.
Ha şimdi benim sol arkamdan çıkacak. Şey sağ arkamdan.
But I have no wish to serve under them. But not always.
Kruvazör sizde. Ben C'nin içindeyim. C'yi aldım şu anda. Kruvazör gitti.
Tamam, biri vurdu be.
Vallahi vurdu. Benim ikinci mermim boşa gitti. on beş saniye.
Benim de R boşa gitti. Lan beni vuruyor arkadaşlar.
Şu anda kamera hakimiyetini ele alamıyorum.
Destek.
O da gitti. Güzel. Güzel ekip. Evet. Benim tarafım geliyor.
Ben şuraya gideyim bari. Ha.
Kalkanın yarı oldu. Şimdi kalkanı iptal edeceğim.
Enemy battleship sighted.
Ben nereye tıklıyorum? Bu nereye gidiyor?
Kalkanı iptal. O benim.
Boom. Ateş etmeme gerek yok şu anda.
Enemy destroyer sighted.
Benim hasarım düşmüş.
Enemy cruiser detected.
Çünkü normalde bu geminin blokeli olması lazım. Tam bir T L. Kruvazör var.
Enemy battleship sunk.
Önümde muhrip var.
Alert! There is an indication of combustion.
Ya bu muhrip
Problem solved, sir.
durmayacakmış gibi geliyor ha. Gel gel.
Huzurunu al, ben geliyorum. Tek atarım onu.
Bu muhribin canı çok yok ya.
elli K.
Vur. Ben kalkanını aldım.
Geldim. Tek atma challenge.
Şu anda hareket etmiyorum bak. Adamsın ama canımı aldı yalnız. Benim kalkan gitti.
Requesting fire support.
Yok, ben şimdi senin tarafa oynayacağım zaten.
Şimdi ben biraz hareket alayım. C'de U dönüşü yapacağım. Sürekli.
Enemy battleship detected. Enemy destroyer.
Bak geldiler. Bir stop edeyim. Arka tarafa kruvazer gidiyor. Benim önümde muhrip var.
Enemy cruiser sighted. Enemy destroyer sighted.
Muhribi vurmayın. Benim o.
Alert! There's an indication of combustion. Problem solved, sir. Enemy cruiser detected.
Tamam, bu benim. Güzel.
Enemy destroyer founded.
Şimdi şu zırhlı
Son canını tamamlasam tamamdır.
şu zırhlıyı halletmem lazım.
Hızlı bende ya. Sıkıntı yok.
Hani uçak üstünden geçti, bir şey olmadı.
Dokunamadım ki. Şunun şeyini bir alsam kalkanını tek atacağım.
Aha, aldım kalkanı.
Çıktım geliyorum.
Sen buna mı geldin?
Zırhlıya geliyorum.
Gelmeseydin keşke.
Alert. There is an indication of combustion.
Gönderdin mi?
Gönderdim. üç, iki, bir.
Geldi.
Öldü o.
Torpido mu attın? Tamam. Bu yana. Bende yangın var yalnız.
Sıkıntılı bölge var mı? Almışlar mı ya? Yok, almamışlar.
Kanka şu anda alamadılar.
Güzel. O B'deki ne yapıyor B'deki?
B'yi ele geçiriyorlar işte. O işte içine girdi şu anda gemi.
We need more assistance.
Hani şeyi alsana oradaki. Enkazı.
on nokta bir diyor kanka. on kilometre var orada. Gemilerin hepsi B'de. Of. Of.
Enemy battleship sighted.
Arkamda Salih. Bak.
Kalkanını düşürdüm. Bunu vururlar herhalde.
Kruvazör.
Enemy destroyers. Alert. There's an indication of combustion. Problem solved, sir.
Ben çok kötü durumdayım şu anda. Bak hem muhrip hem kruvazör ateş ediyor bana. Muhribi öldürürüm bir türlü.
Enemy cruiser sunk.
Tamam, geliyorum ben.
Arkamdan da var.
Enemy battleship sighted.
Kruvazöre geliyorum.
Kruvazöre ben giderim.
Muhribe sen git. Ben kruvazörü alırım.
Bak kruvazör ha vurdum bitti ya. üç mermi de bitiyor.
We have sunk an enemy destroyer.
Yarı can kaldı.
Hah. Muhrip var. Öldü herhalde. Tamam. Önümde var zırhlı.
Zırhlının şeyini alabilir misin? Kalkanını.
Zırhlının şeyini almam için on beş saniyeye ihtiyacım var Salih.
on beş saniyede ben anca gelirim zaten. Geliyorum yoldayım. yüz kırk K var şu an. Kalkan alırsa.
Hatta bir, iki,
We need to return to our strategic area.
aldım.
Zırhlının selası okundu.
Ama biraz hızlı vursan iyi olur. Yoksa ölecek gibiyim. Şu anda isabet ettiremedi ama
Gitti.
Güzel. iki yüz. Oho. Yine
Alert.
yirmi beş
vurdu ya.
There's an indication of combustion.
tamamlandı. Enkaz almamız lazım.
Problem solved, sir.
Kanka benim üç buçuk kilometre ve iki nokta bir kilometre önümde var. Ben onları alayım. Gelmedi.
Ay bana saldırmaya başladılar.
kırk sekiz saniyemiz kaldı. Şu yerlerden birisini vermeseydik, verme diyecektim. Kalkanlar açılmadı ki. Gelen hasar azaltıldı dedi. Düşman gemilerine veren hasar arttırıldı dedi. Parçacıklar bunlardı. Herhalde bitti Salim. Şu en solda daha doğma yok herhalde. Düşman gemisi daha doğmayacak sanırım.
dört. üç saniye kaldı.
You've achieved a tactical victory,
Vur.
Hadi oğlum. O da ölsün.
but your ultimate failure is inevitable.
İsabet etmedi be. Zafer. Ama beş ödül değil. iki ödül.
Şaka olmalı ya. Adam kalkan devreye girdi ya.
iki ödül.
<laughs>
beş tane kutu. dört tane yıldız almışız Salim.
Evet.
Kalkanları koruyamadık.
Birini ele geçirdiler.
Neyse ki iyi bir videoydu.